Ya bir kere neyi teşvik edeceğiz? Yani hamallığı teşvik edersek hamallık yaparız. Hamallıkta ben zengin hiç görmedim. Yani hani dolayısıyla bizim biraz İtalya'yı belki örnek almamız lazım. Yani bizim onlara sattığımız makarnayı alıp bize markalı bir şekilde geri satan, bizim zeytinyağımızı alıp şişeleyip bize o zeytinyağı yüksek fiyattan niş bir pazara satabilen İtalya'nın markalaşma konusundaki hikayesi araba markalarında da, kıyafet markalarında da gerçekten eşsiz, dünya çapında eşsiz. Dolayısıyla biz bence markalaşmaya biraz önem versek. Mesela bugün eski Trakya kaşarını ben çok örnek veriyorum. Bir de Ezine peyniri, İzmir tulumu gibi sayısız ürünler var ama ben kolay olsun diye bunları veriyorum. Şimdi gittiğiniz zaman parmesan peyniri almaya kalktığınız zaman bugün gittiğiniz her markette parmesan peyniri bellidir. Tadı bellidir, yapılış şekli bellidir, kıvamı bellidir.
Standardı bellidir.
Ezine peyniri için gidin bakın. Her şarküteride bazen aynı şarküteride 5 tane farklı ezine peyniri bulacaksınızdır. Bizim bir standartizasyona ihtiyacımız var tarımda. O standartizasyonu yakaladığımız zaman yurt dışına açılma potansiyelimiz olacaktır. Ve ben size garanti veriyorum, bugün İsviçreli'ye veya bir Fransız'a veya bir Alman'a ezine peynirini yedirdiğiniz zaman onun için bu bir tatmadığı ama çok damak tadına uygun müthiş bir peynir. Parmesan sevenler için de eski Trakya kaşarı parmesandan çok daha lezzetli, daha yumuşak, daha yenilebilir. Parmesanın yanında muhakkak onlar bir şeyle beraber parmesanı yer. Ya makarnanın üstüne koyar ya bir meyvenin yanında yer. Bizimki öyle değil. Biz normal ekmekle beraber yiyebildiğimiz çok lezzetli peynir. Biz bunları tanıtamıyoruz çünkü eski Trakya kaşarının da bir standardı yok. Dolayısıyla markalaşmak, onu da tattırmak lazım. Tattırmanın tek yolu rafine Türk mutfağı dediğimiz, yani İmam Bayıldı'yı beyaz masa sofra örtüsünde insanlara, yani Avrupalı'nın, Batılı'nın anlayabileceği onu bir, evet bir nasıl söyleyeyim, yani böyle bir karma yapıp bir füzyon yapıp onların sunum şeklinde ama bizim Anadolu mutfağını onların sofrasına götürdüğümüz gün gerçekten proses edilmemiş haliyle hem sağlıklı hem de çok lezzetli ürünlerle tanışınca insanlar talep etmeye başlayacaklar.
Ve sevebileceği.
Bunu yaratmamız bizim 3-4 senemizi alır en fazla. Dolayısıyla Türkiye'de tarımın geleceğiyle ilgili iyi bir gidişatın olmaması neredeyse mümkün değil. Doğru bir iki adım. Eğitim ve markalaşma.